Merhaba çocuklar. Hikayemizin adı Mavi Bilye. Dağlar ardında bir ormanda en çok oynanan bir oyundu bilye yuvarlama. Renk renk bilyeler dizilirdi sıraya. Sarısı, pembesi salınırdı ortalıkta. Hepsi birbirinden güzeldi de en çok mavi bilye sevilirdi nedense. Fil, maymun ve diğerleri mavi bilye için kavga ederlerdi. Diğer bilyeler buna üzülürler. Niye mavi bilye bu kadar seviliyor, biz neden sevilmiyoruz diye merak ederlerdi. Düşündüler, taşındılar ve bir karara vardılar. Tek farkları renkleriydi. Değiştirmeliydiler kendilerini. Düşüp yola vardılar ormanın sonuna. Bıraktılar kendilerini tilkinin hünerli kollarına. Boyandılar birer birer hepsi maviye. Tilki şaşırmıştı bu işe. Güle güle dedi mavi bilyelere. Bilyeler düştüler yola. Vardılar fil ve maymunun yanına. Dizildi tüm bilyeler sıraya. Şaşıp kalmıştı orman halkı buna. Baktılar bilyelerin hepsi birbirinin aynı. Bu işe sıkılmıştı canları. Konuşmaya başladı orman halkı. Bilyelere haksızlık ettiklerini anladılar. İstediler eski renklerine boyanmalarını. Bilyeler çok sevindiler. Hemen eski renklerine döndüler. O günden sonra ormanda rengarenkti bilyeler. Hepsi birbirinden güzeldiler. Demek ki renklerle daha güzeldi doğa. Sıkıcı olurdu tek renkli bir dünya. O halde al eline fırçayı, hayalinde rengarenk boya dünyaya. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.